Herkese selamlar. Bugün günlerden pazar. Biz yaklaşık 4 gündür ekime başladık. Arazileri sürdük. Ondan sonra gübreleri attık. Yani aslında gübreleri attık. Sonra arazileri Aysan'la sürdük. Şu an toprağımın kıvamı iyi. Yani fena değil yani. Hatta bence bu zamana kadar uzun süredir böyle bir toprak kıvamı yakaladığımızı hatırlamıyorum yani. Dün bu arazileri ben sürdüm. Gayet böyle verimli bir sürümdü. Bu arazilere gübre atacaktık. Hayvan gübresi atacaktık da lakin biraz geç kaldık. Bir de gübre makinesi yaptıracaktık. Lakin yapan makinacı abimiz de bir takım sorunlar yaşadık. Böyle gününde falan teslim etmedi. Diğer sezona anlaştık kendisiyle. Şu an Rıza amca motorda, kendisi mısır ekiyor. Yaklaşık 200 dönüm arazi ektik. Bugün de bir 60-70 dönüm arazi var. Onları ekeceğiz. Yandaki bir küçük parça var. Orayı da ektik az önce. Aslında güzel bir video çekecektim sizlere. Lakin vaktini böyle ayarlayamadım. Çok yoğundum. Çünkü sürekli traktör üzerinde olduğum için. Bir de kapalı kabin değil bizim Tümosan. O yüzden motor sesi de yüksek biraz biliyorsunuz. Çok da böyle konforlu bir video olmayacağını düşündüm. O yüzden bugüne kaldı diyelim. Sadece ekime dair size böyle birkaç dakikalık ya da işte ne kadar sürerse böyle bir video çekeyim dedim. Şu an ektiğimiz mısır Dekalb'in 6761. Geçen sene de bir video atmıştım. Tabii uzun zamandır atmıyorum. Böyle canım istediği zaman atıyorum. İşin gerçeği bu. 67-61 ektik. Geçen seneki tohumun aynısı. Bu sene sadece bir farklı olarak 69-80 de dahil ettik tohum şeyine. Şimdi tabii 69-80'i biz kumsal araziye aldık. Kumsal araziye aldık. Evet, tohum burada. Derinliği de ortalama baş parmağın büyüklüğü. Yani işte ideal. 14 santim ekiyoruz. Gayet iyi bir bence ekim aralığı. Aslında daha sık ekmeyi düşünüyorduk da maalesef işte hayvan gübresini atamadık. Eğer hayvan gübresini atsaydık işte 13,5-13 santim ayarlarında ekmeyi düşünüyorduk.
Şu an ektiğimiz tarla Ceyhan Mustafabeyli bölgesinde, Adana'ya bağlı. Toprak yapısı olarak bence bu bölgenin en iyi topraklarından bir tanesi. Böyle güzel bir toprak, kara toprak. Yani çok böyle suyu tutmuyor. Çok da böyle su şey yani kumsal bir toprak değil yani. Geçen sene biz bu araziden yaklaşık burada 55-60 dönüm bir arazi var bu bölgede. Ortalama olarak buralardan yüksek bir verim aldık. Yani ortalama, yani yüksek dediğime bakmayın, aslında hedefim bu değil ama geçmiş senelerde yani ben bu çiftçilik işine karışmadan önce bizim ortalamamız 1200-1100 kiloydu. Çok da böyle aham şaham bir çiftçiliğimiz yoktu yani. Böyle aslında kendi işimizi yaptığımız için ayrıyeten de bir ticaret bölümü var tabii bizde. O yüzden çok böyle özen, yani ticaret işiyle uğraştıkları için bizimkiler çok özen gösteremediler bu alana. Tabii ben de biraz toprağı seviyorum, hevesliyim. Yani toprakta kendimi böyle rahat hissediyorum. Daha az insanla muhatap oluyorsun. Yani emek ediyorsun. Allah zaten seni yaradan ödüllendiriyor. Bundan ötürü biraz da toprağı seviyorum. Gerçekten verdiğin emeği alabiliyorsun. Tabii bir doğal afet şu bu olmadıkça. O da Allah'tan geliyor yani. Başımız gözümüz üstüne. Onun haricinde geçen sene biz bu araziden, lafı çok dolandırıyorum, 1500 kilo falan bir verim aldık. Ondan önceki senelerde bu rakam 1200-1300'dü. Yani bu yüzde ortalama 30-40 bir şey artışı, verim artışı bizim için iyiydi yani. Bu sene de tam böyle vaktinde ilerledik aslında. Toprak sürümü olsun, gübreleme olsun. Şimdi ektikten sonra da birkaç gün sonra yağmur bekliyoruz. Kısmet olursa. Eğer yağmur yağarsa da bakın gübreler falan attık. Karıştırdık. Yağmur da gelirse bu gübre toprağa iyice yarayacak. Tohum da biraz kendini kandırmış olacak. Çünkü tohumun aslında ilk başta çıkarken tohumu biraz kandırmanız gerekiyor. Ya, tabii biraz bu tuhaf gelebilir sizlere. Nasıl? İlk başta tohuma diyeceksin ki yani bak arkadaşım ben sana yeterince şey veriyorum, gübre veriyorum. Yeterince tarlayı güzel tuttum, toprağı güzel tuttum. Sen güzel çık bakalım, ben seni yine besleyeceğim diye bir tohumu kandırıyorsun. Tohum da sana inanıyor ve güzel çıkıyor. Güzel çıktıktan sonra zaten o süreci tekrar devam ettiriyorsun. Yine aynı şekilde bakıyorsun. Tabii biraz kandırma değil aslında. Söz veriyorsun diyelim, sözünde duruyorsun. İklim şartları da tabii buna müsait olursa oradaki kandırma olayı iklim şartları işte.
Biz ektikten sonra 4-6 yaprak döneminde, tabi bundan sonra normalde biz toprak üstü hemen ekildikten sonra herbisit uygulayacaktık. Yani Adengo. Lakin Adengo'nun çok da bir artısını görmedik. Geçen sene tabi artısını gördük tabi. Ama diğer uygulamayla arasında bir fark yok. Biz mısır üstü bir şey yapacağız. Yine uygulama yapacağız geçen sene gibi. Yine pülverizatörle muhtemelen 4-6 yaprak döneminde hemen bir şey ot ilacı atacağız. Ondan sonra bir fikrim daha var. Tabi görüşmeleri yapıyoruz onun için. Yaprak gübresi veya bu solucan gübresi, sıvı solucan gübresi onu atmayı düşünüyoruz bu tarlalara. Bunun haricinde yine şeye geleceğim. 69-80 ektik bir de. O tohum bu tohumdan biraz daha pahalı. Aldığımız bayi kumsal topraklarda daha iyi verim vereceğini söyledi. Halbuki yani 100-150 lira daha fazla tohum çuval başı. Onu da yaklaşık 55-60 dönüme uyguladık. Aslında çok kumsal olmayan böyle arafta topraklara da ektik diyebilirim onları. Gayet bakalım bu sene ilk defa deneyeceğiz. Umarım bizi mahcup etmez. Çünkü biz biraz yeniliğe kapalıyız yani şey olarak böyle tohum konusunda yani korkuyoruz aslında, işimizi de şansımıza bırakmak istemiyoruz. İşin gerçeği bu. Biliyorsunuz girdi maliyetleri olsun. Ondan sonra mevcut ekonomik durumdan ötürü insan ister istemez işini şansa bırakmak istemiyor. İşte bu sene bir 55 dönüm zaten kendi arazimiz kumsaldı. Onu 69-80 denedik. Ondan sonra başka sizlere ne anlatabilirim onu düşünüyorum. Kullandığımız mibzer dörtlü Cansa'nın pnömatik havalı mibzeri. Şu an için bir sıkıntısını görmedik. Motorda 266G. Toplam 3 motorla 4 motorla girdik biz ekime. Birisi gübre attı. İşte 2 tane aysan sürdük. 2 tanesiyle. Bir tanesiyle de ekim yaptık. Tabii biz bu toprağı dün sürdük bu arada. Biraz havalanması ve hafif şey olması lazımdı. Şişmesi lazımdı. Gayet de güzel oldu. Bu sap derdinden inşallah seneye kurtulacağız, kök derdinden. Bunlar başa büyük bela. Yani eğer bunları öğütemiyorsanız, yok edemiyorsanız Maalesef sıkıntı büyük. Tabii Çukurova'da bunun çözümü basit. Ben bunu yanlış buluyorum tabii. Anız yakma olayı. Buradaki herkes anız yakıyor. Bu sene buradaki tarlalarda da şansımıza bir şey oldu. Burada civarda mısır samanı yapan bir tane abi varmış. İşte atıyorum baştan girmiş 20 kilometre boyunca saman yapmış. Muazzam bir çaba <laughs> ve özveriyle. Yani tabii bir ücret falan almadık. Adam sadece belli bir izde saman işte sapı toplamış. Onları saman yapmış. Biz de bu sene bu tarlalarda böyle çok sap derdinden kurtardı, Allah var. Ama seneye yani bilmiyorum, bu konuyu babamla görüşeceğim. Tabii bize bir dik rotavatör ya da işte sap kırma böyle bir makine lazım. Çünkü bu tohum yatağına da sıkıntı oluyor. Mesela atıyorum şu an tamam mibzerin önünde böyle sap dağıtıcı şey var. Orada bir kanal gibi açıyor gidiyor böyle. Tamam mutlaka işe yarıyor ama yani bu bir dert yani. Tamam organik gübre olarak diyor herkes ama bunu organik gübre olarak nasıl kullanırsınız? Bunu parçalarsın, toprağa karışır. Bu mineral falan olarak tamam bu işte o zaman organik gübre. Bu şu an organik gübre değil. Bunun organik gübreye dönüşme süreci 1-2 yıl alıyor. Hani bu da uzun bir süreç. Yenisi geliyor, yenisi ekleniyor. Yani bu sefer toprağınız ham kül oluyor bu sefer yani. O yüzden toprağın da ayarını korumak lazım. Yani uzun zamandır bu platformada video atamadım. Aslında çok niyetleniyorum böyle. Önüme bir olay çıksın istiyorum. Onunla alakalı bir video. Sonuçta içerik gerekiyor. Böyle videonun karşısına geçip de konuşmak böyle durduk yere. Tabii biraz saçma oluyor. Tabii yaptığımız işlerle alakalı da sizlere video çekmek istiyorum da bizim işlerimiz biraz yoğun. Sürekli böyle kamyon üzerinde, ondan sonra işte sürekli hayvancılara yem götürüyoruz. Şöyle böyle bir sürü işimiz var yani, Allah bereket versin. İşimiz yoğun bu aralar. Başka ne diyeceğim onu düşünüyorum. Tabii burada böyle oradan izlemesi kolay, buradan da söylemesi zor. Yan tarla komşumuz da sırtı ekiyor bu arada. Aslında sırtı ekmek böyle düze ekmekten daha avantajlı. %20, %30 bir verim artışı var. Yani bu ciddi bir rakam. Tabii bunun için de ekstra alet, ekstra da bir mibzer gerekiyor. Bu gördüğünüz mibzeri diskli yani şey olarak bu sırtı ekim makinesi olarak düzeltmem gerekiyor. Bana ikmal çağrısı yapıldı arkadaşlar. Gideceğim. Şimdi galiba mısır dolduracağız.
Yandaki tarla komşumuz sırta ekiyor. Bir tane sırt makinesi, üzerinden bir tane de bu sırtı düzenleyen, iyice sırt hattını belirten bir tane böyle aynı şey gibi lo lo deriz bizim burada. Öyle bir makine. Dörtlü beşli. Onun haricinde de bunun zaten en fazla ekonomik girdisi olanı Mibzer'i. Yaklaşık 35, şu an 40 bin lira seviyesinde bildiğim kadarıyla dörtlüsü. Yani önümüzdeki senelerde sırt ekim düşünebilir. Tabii sırt bilgisi, o sırt ekim tecrübesi çok önemli. Bizim öyle bir tecrübemiz yok, öyle bir bilgimiz yok. Yani bölgemizin önder çiftçilerinden, işte bu konuda deneyimli olan arkadaşlardan, abilerden, kardeşlerden bunu öğrenebiliriz tabii ki. Her türlü bilgiye de kapımız açık yani bu anlamda. Bu konuda mısır ekim konusunda bana vereceğiniz tavsiyeler varsa bu konuda çok ihtiyacım var. Çünkü bu çok hassas bir platform. Yani mısır, tarım, çiftçi kısır bir bilgi dönüyor buralarda. Bu da ister istemez yani geliştiremiyoruz kendimizi maalesef. Çünkü yenilikleri dediğim gibi az önce çiftçiler zor kabulleniyor. Korkuyorlar çünkü. Rekabet çok yüksek, maliyetler çok yüksek. Bu yüzden de ister istemez yeniliği zor kabulleniyorlar. Ancak böyle yani gerçekten rahat ve iyi bir piyasa ortamında bunları gerçekleştirebiliyorsun. Şu an için durum bu yani. Eğer tekrar eklemek istediğim bir şey olursa videoya devam ederim. Ama onun haricinde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bulunduğum platformda da kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz bu yolda benim sizlere ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hepinize hoşça kalın.